Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar, Kıngsman'e hoş geldiniz arkadaşlar. PES Mobile ile top açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hem Iconic Moment'ten, Manchester United'dan arkadaşlar, hem de POTW'dan Player of the Week'ten de top açılımlarını yapacağız. Tabi ikonlarda arkadaşlar My Club harcamayacağım. Yani 3 tane bedava top açılımı hakkım var. Onları kullanacağım arkadaşlar. Onun dışında da yani My Club kesinlikle harcamayacağım ikonlarda arkadaşlar. Böyle bir karar aldım. Yani uzun zaman böyle sürecektir diye düşünüyorum. Çünkü yani o biliyorsunuz Ronaldinho'ya 2800 My Club, her videoda söylüyorum. <laughs> 2800 My Club harcadım. Bir Ronaldinho'yu alamadım ya. Bundan sonra abi yani bunu PES de duysun, Konami de duysun. İkonlardan kolay kolay My Club harcayarak top açmayacağım arkadaşlar. Bedava olursa bedava, yoksa açmayacağız arkadaşlar. Şimdi tabii ki sona bırakacağım ikonları arkadaşlar. İlk olarak haftanın oyuncularına bir bakalım. Uluslararası. Şimdi arkadaşlar haftanın oyuncularında bizim hedeflerimiz takıma gelirse kim oynar, kim daha iyi verim verir. Bunları bir kafa yoralım. Hangisi çıkarsa bizi sevindirir, hangisi çıkarsa bizi üzer arkadaşlar. Bir kere bizi üzecek burada bir tane arkadaş var. Hatta kaleciyi de sayabilirim. Yani kaleciye gerek yok artık ya. Hani söylememe gerek yok herhalde. Kaleciye o kadar ihtiyacım yok arkadaşlar. Yani her videoda da bunu da söylüyorum. Kaleciye gerçekten hiç ihtiyacım yok. Oblak var, osu var, busu var. Zaten Oblak iyi bir kaleci. Tek sorunu arkadaşlar kaleyi terk etmede biraz gecikiyor. Onun dışında yani çok büyük bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Tabi çıkarsa da yapacak bir şey yok abi. Yann Sommer galiba. Kaleciden başlayalım. Yann Sommer 32 yaşında. İsviçre'nin kalecisi arkadaşlar. Biliyoruz. Belki birçoğumuz biliyordur Yann Sommer'i. Aslında kötü bir kaleci değildir. İyi bir kaleci ama dediğim gibi hani kaleci ihtiyacım yok arkadaşlar. Ondan sonra Christian Eriksen. Yine Player of the Week'te çıkarmıştım arkadaşlar ben Christian Eriksen'i. Belki de yine aynı şey olabilir. Eriksen yine takımımıza gelebilir arkadaşlar. Top açılımından çıkartabiliriz. Eriksen de fena değil arkadaşlar. Gerçekten iyi bir oyuncu. Benim taşındığı için standarta dönmüştü galiba Eriksen. Şimdi Eriksen çıkarsa tabii ki çok güzel olur. Wijnaldum var arkadaşlar. Bir de Denayer.
Son zamanlarda çok beğeniyorum. Milli takımda da çok beğeniyorum. Lyon'da da başarılı bir performans sergiliyor. 25 yaşında arkadaşlar. Yani Denayer'ı da çıkartırsam çok güzel olur. Ve burada en çok istediğim oyuncu arkadaşlar Dominik Szoboszlai. Arkadaşlar Dominik Szoboszlai hem merkez orta sahada hem ofansif orta sahada hem orta sahada ve hücumda çok başarılı işlere imza atıyor arkadaşlar. Yetenekli de bir oyuncu. Çalım, dribbling yeteneği olup bir de ayrıyeten toplara efsane vuruşlar yapıyor. Zaten milli takımda da arkadaşlar, Macaristan milli takımda da Türk milli takımına karşı, bize karşı da harika bir frikik golü atmıştı arkadaşlar. İzleyenler hatırlayacaktır. Gerçekten ayağına inanılmaz hakim, inanılmaz hakim arkadaşlar. Yani Avrupa'da en iyi orta sahalar arasında gösteriliyor Dominik Szoboszlai. Şu anda oynadığı kulüpler arkadaşlar Red Bull Salzburg'da oynuyor. Bu arada Red Bull Salzburg efsane oyuncuları çıkartmaya devam ediyor arkadaşlar. Bundan önce Erling Haaland vardı. Minamino vardı. Liverpool'a gitmişti. Şimdi de Dominik Szoboszlai, Liverpool ilgileniyormuş. Bir de Arsenal arkadaşlar Dominik Szoboszlai ile. Gerçekten bunu inanılmaz istiyorum Szoboszlai'yi. Çıkartırsam, top açılımından çıkartırsam arkadaşlar kesinlikle ilk 11'e direkt alacağım. Garanti veriyorum yani kesinlikle ilk 11'de Szoboszlai arkadaşlar. Gücü de büyük ihtimal kaç olur? Bir bakalım, tahmin edelim. Yani 47 seviyesine kadar yükseldiğine göre 95'i görür gibi geliyor. 94-95 civarını görecektir arkadaşlar. Ben Dominik'i ya merkez orta sahada kullanacağım ya da ofansif orta sahada da kullanabilirim arkadaşlar. Şutları efsane demiştik. Ondan sonra arkadaşlar burada başka bir hedef var mı? Benjamin Pavard olabilir. Cuadrado bazı şeylerde iyi ama özellikle savunmada ve ileriye çıkışlarda biraz eksiği var. Topları çabuk çabuk kaybedebiliyor arkadaşlar Cuadrado. O yüzden Pavard'ı da düşündüm, Fransız oyuncuyu. İsveç oyuncu arkadaşlar. Juventus forması giyiyor. Kulusevski arkadaşlar, İsveçli. Bu da baya yani maç day'lerde arkadaşlar karşıma çıkan oyunculardandı. Bu da çıkartabilirsek değerlendiririz. 20 yaşında iyi bir derecesi olacağını düşünüyorum. 95-96'yı görebilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Onun dışında başka bir Pandev'in çıkmaması lazım. Onun dışında da başka hedefimiz yok arkadaşlar. Eriksen çıkarsa iyi olur. Szoboszlai kesinlikle çıkması lazım. Yani ilk baştaki hedefim Szoboszlai. Ondan sonra da Denayer, Pavard, bir de Kulusevski arkadaşlar. Ama en önemlisi burada Szoboszlai arkadaşlar. Analizimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar top açılımına geçiyoruz. İnşallah istediğimiz oyuncuları verirsin Konami. Bizi üzmezsin ne olur.
Ya bana buradan Şibozlai'yi ver. Artık gerisine de bakalım yani. Ama Şibozlai'yi ver abi. Şibozlai'yi ver abi. Nereye gittin abi? Yapma, gözünü seveyim ya. Yapma ya. Hiç yani. Florenzi galiba değil mi? Di Florenzi olması lazım. Ha, Florenzi. Bu Paris'teki Florenzi olması lazım. Aynen. Bir tane daha Florenzi var arkadaşlar. Aslında bu da kötü değil yani. Ama Pavard bir tık daha iyiydi. Hani Pavard olsaydı güzel olurdu. Ama kullanabiliriz yani. Kullanabiliriz ama işte istediğimiz oyuncular başkaydı ya. Şimdi neyse, yapacak bir şey yok. Evet, tutturamadık. Hedefi tutturamadık arkadaşlar. Ama hiç yoktan yani Pandev'in çıkmasına veya da kalecinin çıkmasına tabii ki iyidir abi. Şimdi düşünsene Pandev'in çıktığını. Yani çok kötü olur abi ya Pandev gelirse. Korkuyor insan ha Pandev gelecek diye de. Abi ben top açılımını bırakayım ya en iyisi. Cidden bırakayım ben top açılımını. Abi bu nedir ya? Gerçekten bu nedir ya? Aynı oyuncudan neden iki tane veriyorsun abicim ya? Uyuz oluyorum ya. Böyle bir top açılımı olmaz abi ya. Abi Dominik dedik. Denier dedik. Eriksen dedik abi. Pavard dedik. Kulusevski dedik. Sen gidiyorsun Florenzi'den iki tane veriyorsun. Ayıp değil mi bu ya? Gerçekten PES bunu düzelt artık ya. Bir oyuncudan çıkıyorsa bir daha verme abi. Bir daha verme yani. Yani sinirleniyor insan haliyle arkadaşlar. Son olacak. Daha doğrusu ben şeye hiç bakmadım. Evet. 3 hakkımız var. Bravo. Çok güzel. Bu hak meselesi de bayağı bir sıkıntılı. Ya 3 değil 5 tane olsun abi ya. 5 tane hakkımız olsun ya. Gerçekten var ya. Yani doğru düzgün bir top açılımı yapamıyoruz lan. Şu 2021'e girdiğimizden beri, PES 2021'den beri arkadaşlar. PES 2021'e girdiğimizden beri doğru düzgün bir top açılımı yapmadık ya. Yani 2020'de daha şanslıydık ama 2021 berbat geçiyor. Florenzi gelirse ne yapacağız? Florenzi gelirse ne yapacağız? Evet, Pavard geldi. Ya ne diyeyim abi ya? Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ne oldu arkadaşlar? Tamam, Pavard'ı istemiyor muydun? İstiyordum. Ama abicim yani iki tane Florenzi verdim. Ben Florenzi'yi şimdi kullanmayacağım. Çünkü Pavard aldım. Pavard aldım abi. Yani iki tane Florenzi boşa gitti. Abi yapma ya. Aynı mevkiden iki oyuncuyu verdin.
Ne diyeyim ben sana ya? Var ya, hiç çok kötü bir top açılımı oldu arkadaşlar. Rezalet oldu. Ne diyeyim abi? Şimdi ikonlardan açacağız. Hiç havamız kalmadı. Kötü bir top açılımı yaptık. Başlangıç berbat. Ya abi iki tane sağ bek veriyorsun. Sonra gidiyorsun Pavard'ı <laughs> veriyorsun ya. Dalga geçer gibi var ya, anlayamıyorum ben bunu ya. Zaten buradan da bize ikon da çıkmaz da neyse açıyoruz yani. Ne çıkarsa bahtımız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Uyuz oldum ya gerçekten, bu top açılımına uyuz oldum. Bu arada takımımı değiştirdim arkadaşlar. Antalyaspor'dan Fiorentina'ya geçtim. Herkesin bilgisine. Uf, gerçekten moralim bozuldu ya. Yani inanılmaz bir moralim bozuldu. Szoboszlai'yi bir daha nerede çıkaracaksın? Bir daha nerede çıkaracaksın abi? Bir daha gelmez abi. Gerçekten var ya, o kadar sinir oldum ki. Görüyorsunuz ikon çıkmıyor. Ben buradan niye MyClub harcayayım abi? Ben niye MyClub harcayayım? Çıkmıyor zaten. Görüyorsunuz yani. Ya gümüş top çıkıyor yani. Gümüş top içinde MyClub harcamak ne kadar mantıklı onu bilmiyorum artık. Evet, Kubo'yu çıkardık arkadaşlar. En rezalet, en berbat top açılımı oldu arkadaşlar. O kadar rezalet, berbat oldu ki. Yani 3 tane top açılımı yaptık. 3 top açılımından da berbat oyuncular çıktı. Berbat oyuncular dedim. Yani tam Pavard'ı çok istiyordum da abi. Pavard'ı tamam, şimdi ilk 11 alacağım. Abi Pavard'ı ver, tamam mı? Hadi Florenzi'yi de verdin ama bir tane Florenzi ver abi. Diğerinde Szoboszlai'yi ver ya. Ben o yüzden sinir oluyorum. Ultra yani olabilecek en kötü top açılımı oldu. Ha bir de Pandev'i iki defa verseydi tabi o daha kötü olurdu. O ayrı mesele. Ama bize o kadar da kötülük yapmaz herhalde yani, yapmasın. Evet, Pavard'ı aldık abi. Pavard'ı koyduk. Şimdi Florenzi'yi alacağız mı? Almayız abi oyunu. Florenzi'yi almayız. Çok nadir. Pavard öyle kötü oynayacak da anca öyle alırız. Kadronun son hali bu arkadaşlar. Bilmiyorum, kadroda da zaten takım çok formsuz. Galibiyet de gelmiyor doğru düzgün. Valla en kötü top açılımı oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu hafta da arkadaşlar 2500 abone olalım artık. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
ਨੇ ਬੰਦਾ ਦਿੰਦੀ ਪਾੜ ਇੱਥੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਤੋਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਸਲਾਮਾਂ ਕਰਦੇ।